Ara tatil geldi ve ben her gün bir video paylaşmaya karar verdim. Çünkü L G S yaklaşıyor ve çalıştığım yerleri çekebilirim diye düşündüm. Sebep çünkü son videom dört beş ay önce sanırım, ne zaman olduğunu bile hatırlamıyorum. Ve yaklaşık bir elli bin kere falan oturdum böyle çekmek için. Biliyorsunuz Ramazan'dayız ve bir hafta kaldı Ramazan bitmesine. Tabii videoyu yayınladığım tarihi bilmediğimden dolayı ama şu an bir hafta kaldı yani. Ve sahura kadar ders çalışacağım. Ve müzik de açacağım. Dersle hiç alakası olmayan, şu an kulaklığımı arıyorum, size çok saçma geliyor böyle etrafa bakınmam ama yani dersle hiç alakası olmayan bir müzik açıp derse odaklanmayı deneyeceğim. Neden? Çünkü çok sıkılıyorum. Kulaklığımı buldum. Şimdi diyeceklerimi L G S tayfa çok güzel anlayacak. Olasılık çözerken kafayı yedim ve bir an kafein eksikliği duyduğumu fark ettim ve şimdi gecenin köründe gidip kahve yapacağım ve acayip korkuyorum. Hadi hayırlısı. Yok diye üzülmüştüm ama filtre kahvem varmış. Makinem yok. Kimin umurunda? Yapacağız artık. Paketi tek elimle açabileceğim mi bakalım. Yaptım. Suyu da ısınıyor. Ben de bu sırada videoyu düzenleyeyim bari. Bu full, bu da full, bu da full, bu da full, bu da full. Başka çözmemişim. dört test çözdüm, hepsi full, çok mutluyum.